Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle beraber gitarda Bu Akşam şarkısını öğreneceğiz. Sizin için Bu Akşam şarkısını 4 bölüme ayırdım. Hadi başlayalım. Birinci bölümümüz şöyle başlıyor. Si teli boş, Mi teli ikinci perde, Mi teli boş, Si teli üçüncü perde, Mi teli boş, Si teli 2 ve 3. perde, Mi teli boş, Si teli 2 ve 3. perde ve Si teli boş. Birinci bölümümüzü birleştirdiğimizde şu çıkacak. İşte böyle. Şimdi ikinci bölümümüze geçelim. İkinci bölüm de birinci bölüme çok benziyor. Başında Si teli boş, Mi teli ikinci perde, Mi teli boş, Si teli üçüncü perde, Mi teli boş, Si teli 2 ve 3. perde, Mi teli iki kere boş. Bunu birleştirdiğimizde şöyle oluyor. İşte böyle. Üçüncü bölümümüz birinci bölümle aynı. Yine de gösterelim. Si teli boş, Mi teli ikinci perde, Mi teli boş, Si teli üçüncü perde, Mi teli boş, Si teli 2 ve 3. perde, Mi teli boş, Si teli tekrar 2 ve 3. perde ve son olarak Si teli boş. Bu üç bölümü birleştirdiğimizde şöyle çıkacak.
Böyle çıkacak. Dördüncü bölümümüz de şöyle olacak. Si teli boş. Si teli 3 ve 2. perde. Si teli boş. Si teli 3. perde. Si teli 2. perde. Ve si teli iki kere boş. Yani dördüncü bölümümüz şöyle olacak. Bunun hepsini birleştirdiğimizde ise şöyle olacak. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle beraber gitarda Bu Akşam şarkısını öğrendik. Başka bir videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bay bay.